Justify, justify,
Doğrulamak. Doğrulamak.
justify,
Doğrulamak.
justify,
Doğrulamak.
justify,
Doğrulamak.
justify, justify,
Doğrulamak. Doğrulamak.
justify,
Doğrulamak.
justify,
Doğrulamak.
justify.
Doğrulamak.
Kennel,
Köpek kulübesi.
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 kennel.
Köpek kulübesi.
Keyhole,
Anahtar deliği.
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 keyhole.
Anahtar deliği.
Kidnapper,
Adam, çocuk kaçıran.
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 kidnapper.
Adam, çocuk kaçıran.
Knock,
Devirmek, çalmak.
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 knock.
Devirmek, çalmak.
Knowledge, knowledge, knowledge,
Bilgi. Bilgi. Bilgi.
knowledge, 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 knowledge,
Bilgi. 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 Bilgi.
knowledge,
Bilgi.
knowledge.
Bilgi.
Label,
Etiketlemek.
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 label.
Etiketlemek.
Lamb,
Kuzu, kuzu eti.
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 lamb.
Kuzu, kuzu eti.
Latter, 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 latter.
Sonraki, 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 sonraki.
Former,
Önceki,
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 former.
önceki.
Lawyer, lawyer, lawyer,
Avukat, avukat, avukat,
lawyer,
avukat,
lawyer, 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 lawyer,
avukat, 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 avukat,
lawyer,
avukat,
lawyer.
avukat.
Leak,
Sızmak, medyaya sızmak.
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 leak.
Sızmak, medyaya sızmak.
Legend, legend,
Efsane, efsane,
legend,
efsane,
legend,
efsane,
legend,
efsane,
legend, legend,
efsane, efsane,
legend,
efsane,
legend,
efsane,
legend.
efsane.
Legislate,
Yasamak,
legislate, legislate, legislate,
yasamak, yasamak, yasamak,
legislate,
yasamak,
legislate,
yasamak,
legislate, legislate, legislate,
yasamak, yasamak, yasamak,
legislate.
yasamak.
Leisure,
Boş vakit.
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 leisure.
Boş vakit.
Lessen, lessen,
Azaltmak. Azaltmak.
lessen,
Azaltmak.
lessen,
Azaltmak.
lessen,
Azaltmak.
lessen, lessen,
Azaltmak. Azaltmak.
lessen,
Azaltmak.
lessen,
Azaltmak.
lessen.
Azaltmak.
Levy,
Zorla toplama.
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 levy.
Zorla toplama.
Likewise,
Buna benzer şekilde, aynen bunun gibi.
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 likewise.
Buna benzer şekilde, aynen bunun gibi.
Listless, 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 listless.
Yorgun. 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 Yorgun.
Literacy,
Okur yazarlık.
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 literacy.
Okur yazarlık.
Litter.
Çöp.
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 Loathe.
Nefret etmek.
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 Locate.
Yerleştirmek.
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 Location.
Mevki, yer.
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 Loose.
Gevşek, sıkıca bağlanmamış, gevşemiş.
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 Lovely.
Sevecen, sevimli.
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 Luggage, luggage, luggage,
Bagaj. Bagaj. Bagaj.
luggage,
Bagaj.
luggage,
Bagaj.
luggage, luggage, luggage,
Bagaj. Bagaj. Bagaj.
luggage,
Bagaj.
luggage.
Bagaj.
Magical, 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 magical.
Sihirli. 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 Sihirli.
Mainstream,
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
mainstream,
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
mainstream,
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
mainstream,
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
mainstream,
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
mainstream,
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
mainstream,
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
mainstream,
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
mainstream,
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
mainstream.
Pek çok kişi tarafından kabul gören inanış veya düşünce.
Maintain, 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 maintain.
Korumak. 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 Korumak.
Make a decision.
Karar vermek.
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 Make a decision.
Karar vermek.